Gol abi
Çekiyor ya.
Ya.
çekiyor ya.
Her çekme faul.
Bu başka daha nasıl?
Ya bunun neresi sarı kart Allah aşkına ya?
Şey sarı kart.
Olmaz mı sarı ya?
Ya bunun neresi sarı kart oğlum ya?
Arkadan çekiyor çekiyor. Görmüyor musun abi, çekiyor.
Saçmalamayın ya.
Sarı kart falan değil ya.
Ya yapmayın oğlum, neresi sarı kart bunun ya?
Ya bırak ya Allah'ını seversen.
Aha.
Al al sana, al sana kart.
Ha ha.
Al sana. Sarın kafasını sarın bunun. Kafasını sarın.
Yatmadı mı lan yere o?
Allah'ım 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 sen görüyorsun işte bak. Cezasını her geç veriyorsun.
<laughs> Yatmadı mı o?
Lan adamın kafasını yardınız hala konuşuyorsunuz ya. Faul vermedi, görüyorsun değil mi?
Kolu sakatlığı benimkisi ya.
Görüyorsun değil mi? Gene faul vermedi ya. Ulan yazıklar olsun hoca sana be. Yemin ediyorum yazıklar olsun sana be.
Birader verirsin alsaydın ya.
Nerede faul vardı ya? Ha o ona vermedi mi?
Faul vermemiş, gene hava atışı yaptı.
Vermedi.
Yok.
Ama faul var.
Oha! Adamın boynu kırılacaktı be.
Harbiden faul var.
Abi diyorum ya Galatasaray etkisi altına almış hakemler artık.
Tabii canım.
Söylüyoruz ya biz.
Eyvah eyvah.
Hadi oğlum.
Çıksana lan.
Penaltı mı?
Yok yok, topa topa da tut topu.
Ya ver şu topu Icardi'ye ya. Versene Icardi'ye topu ya. Birinci kuşu vurduk. İkinci kuş bekleyin.
<laughs> Dedeyi gördün değil mi?
Birinci kuş gitti. Sıra ikinci kuşta.
Dede locada maçı izliyordu.
Fark etme, istediği yerde izlesin.
Ha?
İstediği yerde izlesin. Güneş açtı. Biri güneş söndü. Sıra geldi kuş öbürkü kuşa. Kuşlara bundan sonra yaşamak yok.
Yani bir maç aldı bunlar da şarapları kaptı ya.
Öyle abi.
Çok gidecek. Bir dakika hafta gider o kan.
Uçmaz. Nerede uçuyor? Kanadını kırdık. Birinkini kırdık, öbürkünü kıracağız.
Bak hala ben şeydeyim, aynı şeydeyim.
Bak bak bak.
Top toplayıcı çocuk bak adam taştan öte gidiyor.
Bak.
Futbolcunun yap do, bak anlatamıyorum ben.
Ama çocuğa da müdahale edilmez. Ama çocuğa da müdahale edilmez Tamer.
O yanlış diyorum, yanlış top toplayıcı. Bak orada sen de olsan gerilirsin.
Tamam, olay bitti. Hakem normal hakem orada kırmızı vermesi lazım.
Hayır.
Aynısını Chelsea'de.
Hayır, Torreira oradan koşuyor.
Bak aynısını Chelsea top.
Abi adama topu verirsin.
Bak Tamer.
beşte sıfırda yenilsen, altı sıfırda yenilsen yanlış mıyım?
Aynı pozisyon. Bak stadı değiştir.
Stat olarak o topu verirsin.
Stadı değiştir. Aynı pozisyon tam tersi olsa seninkiler de koşar. Hakem orada onu kırmızı vermez. Çünkü aynısını Chelsea topçu yaptı.
Senin topçun da aynı şekilde koşar.
Kerim.
Allah Allah.
Hadi maçın şeyi bitir hadi.
Koşar. Galatasaray'dan topçu da olsa aynı
Ha?
Ya
şekilde koşar.
Koşar işte onu diyorum.
tartışsınlar bırak, tartışsınlar bırak.
Topçuyu vurdu diye diyorum ben sana ya.
Hayır.
Tartışın
Chelsea
Bak ben
tartışsınlar.
topçu bak şunu anlatamıyorum.
anlatamıyorum.
Chelsea topçu aynısını yaptı, kırmızı yedi ya.
Ben adamın bak hala ben adamın yaptığı yanlış bir şey demiyorum.
E tamam.
Orada her topçu ona koşar. Adam çünkü orta sahada top aradı.
Hangi koşu?
Yanlış mıyım? Öte gitti top aradı. Beri gitti top aradı.
Tamam. Sen Torreira çenesi diyorsun da.
Adam oyunu sokacak topu ya. Ya Torreira koşuyor zaten.
Ya
Daha
Koşacak.
şurada tartışın.
Emre şeye
Koşacak.
Şurada tartışın.
Şiaye'den geçti ya.
Şurada tartış ya.
Şurada tartışın.
Torreira koşacak.
Benim oğlan sigaraya yaptı. Sigaraya bıraktıydım ben.
Ya.
Torreira koşacak zaten çünkü öbürkü top toplayıcıya vurmuş. Tam tersini çevir. Senin kulüben de koşacak ya, Allah Allah.
Evet arkadaşlar, bugün Icardi iki, Beşiktaş bir.
Kalite, kalite de diyelim yanına, kalite de diyelim. Hey yavrum şuna bak maşallahım be.
Bize gelen, bize gelen angutlaşıyor ya. Batshuayi bize geldi, gol kaçırma rekoru kırdı Fenerbahçe'de. Kral oldu anasını satayım.
Lay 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 lay
Bizim şimdi Weghorst Neler neler kaçırıyor. Vallahi
Oo,
Yani sizi bugün o
şaka ya.
Biz gitti ya.
bitirdi, bir de defanstaki o sizin Tayfun mudur nedir?
Böyle ne oldu lan? Ha, hadi hadi yeniyorsunuz lan.
Ya abi Rosier sakatlandı, şey sakatlandı.
Tersten bildin sen bunu.
Lan mı?
Ha, on senedir neredeymiş bu hakemler?
Hayır haksız mı? Bırak on seneye.
on sene...
Abi biz hakkımızı aldık maçta da.
Hayır şey yapıyorsunuz ya, hakemler hakemler diye ağlıyorsunuz. on senedir neredeymiş?
Şu faul mü şimdi ya, şu faul mü? Onu söyle bana. Bırak on sene değil.
Değil mi? Değil mi? Adamı yıkmış abi sonuçta orada.
Ya görmüyor bile lan, senin adam ittiriyor.
Ya görsün görmesin, yıkmış abi adam orada.
Ama ama Batshuayi ittiriyor ya.
Ya Batshuayi nereye yıktırıyor ya? O zaman Batshuayi de çekiyor adam belinden.
Batshuayi Valencia'ya faul yapsın diye adamı ittirdi.
He?
<laughs>
De Fenerbahçe top oynuyor bu ligde.
Ya ne topu ya? Bırak Allah'ını seversen ya. Bırak top oyunu.
Ya şimdi bak
Hakemler de hakemler.
Ne topu?
Ulan
Fenerbahçe'nin
Penaltıyı vermiyor ya.
on senede beş defa şampiyon olmuşsunuz.
Ya penaltıyı vermiyor ya.
Fener hakemler kimi koruyor abi?
Allah hadi canım sen de ya.
Galatasaray'ı mı koruyor? Kimi koruyor?
Ya penaltı mı değil mi?
Değil abi. Ne penaltısı? Değil.
Elini değmiyor mu?
Değil. Değil abi.
Değmiyor mu eline?
Değil, penaltı değil. Adamlar da incelemiştir herhalde bunu.
Ya yazık, yazıklar olsun size be. Vallahi billahi yazıklar olsun.
Hakemler de hakemler. Ulan on yılda beş defa şampiyon oldunuz.
Hakkımız olduk biz.
Kaç defa şampiyon olduk?
Hakkımızda olduk biz.
Kaç defa şampiyon olduk biz?
E sen beceriyorsan ben ne yapayım, olamıyorsan ben ne yapayım ben ya, Allah Allah.
Allah Allah. O zaman hakemler demeyeceksiniz abi.
Ya bu penaltı ya değil mi?
Hakemler demeyeceksiniz o zaman.
Penaltı bu. Ondan sonra biz top oynuyoruz. Hadi canım sen de ya.
Top oynuyoruz tabii ya. Top oynuyoruz tabii biz ya.
Ne? Sen kendin dedin, suçunu biliyor dedi.
Allah Allah.
Serdar suçunu biliyor dedi. Kendin söyledin.
Top oynuyoruz biz, top.
Sen kendin söyledin. Net penaltı vermiyor. Ankara'da dirseği vermiyor. Fauldeki golü veriyor.
Ha, aynısını bizim Serdar'a adam yatırdı Beşiktaş maçında. Es geçtiler. Ne oldu?
Nerede?
E, Beşiktaş maçında işte.
Hatırlamıyorum.
Hatırlamazsın tabii. Joseph yaptı hem de. Siz işinize geldi mi hatırlarsınız.
Ya sen de iki dakika, iki, iki, iki dakika, iki dakika, iki, iki dakikada biz oynuyoruz.
Başakşehir maçındaki olayı söylemiyorum bile zaten. Ağlamayın oğlum, biz ağlamıyoruz, siz de ağlamayın. Siz de top oynayın bizim gibi. Siz de top oynayın, ağlamayın.
Ah.
ver aşağısı bomboş be. Ah be Gradel, dönemedin ya.
Ya oyununu yiyeyim sen gol versin, sen oyna yine al maçını ya.
Aha.
Senin oyunda bir şey diyen yok ki ya.
Biz oynayıp da alıyoruz zaten. Biz oynayıp da alıyoruz abi.
Hani nerede? Vermiyor ki hakem.
Şimdiye kadar oynadık da aldık. Biz Başakşehir'de hakemi de yendik, Başakşehir'i de yendik abi geçen.
Vermiyor. Vermiyor da. Ya Ankara Gücü maçında da mı yendin sen? He?
Kimi?
Ankara Gücü maçında da mı yendin sen? Hakem sayesinde aldın maçı.
Ya geç abi, geç ya, geç ya, geç.
Yalan mı?
Sen Trabzon'da falan karıştırıyorsun herhalde bizi.
Ankara Gücü Fener maçından bahsediyorum ben.
Ha? Trabzon'da falan karıştırıyorsun sen herhalde bizi bu sene.
Ya sen niye ya sen niye Trabzon'u diyorsun?
<laughs> Sen niye Ankara'dan örnek veriyorsun abi?
Niye Trabzon diyorsun? Biliyorsun sen de.
Fenerbahçe top oynamıyor mu? Fenerbahçe bu sene top oynamıyor mu abi?
Ya sen arkadaşım
Biz bu sene hakemleri de yeniyoruz, hakemleri.
Hadi be! Vur! Ah be Yatabare be! Ah be Yatabare be! Ya sabah ya!
Yat oğlum Altay, sıra sende oğlum, yat. Kalkma oradan, yat.
hiç bakmıyor ki aşağı bile.
Bomboş aşağıda maskara eder be. Kur baskıyı hocam artık. Rakip on kişi be hocam be.
Altay yapma, Altay, Altay yapma ya.
Vur artık! Aa, atmıyor.
Ya niye pas vermeye çalışıyorsun sen ya?
Atmadı Yatabare. Çıkar Yatabare. Çıkar çıkar. Al al al. Al oyundan Yatabare. Terbiyesiz herif.
Daha pas vermeye çalışıyor geri.
Ya İrfan çok hızlı atıyorsun sen bu pasları bugün ya.
Abi gördün mü topu geri çekti ya Yatabare.
Adam tebrik ediyor ya sonra.
Şaka gibi ya.
Aa, onu güzel çıkardı birader araya. Onu araya güzel saldı.
Evet.
Şurada faulü kime verdi? Sivas'a mı verdi?
Sivas'a.
Hakem senin Allah cezanı versin hakem.
Tamam adam Sivas topu vuruyor zaten.
Ya basmış adama.
Ya ne yapsın adam topa vuruyor ki öbürkün gelişine faul verdi.
Ama vurduktan sonra aynen düş, ayak düşer mecbur.
Topu vuruyor ya hacı.
Vurmasa yapacak bir şey yok.
Yani basmaya falan artık faul demiyoruz biz.
Bak anlatamıyorum ben sana ya.
Hayır, topa vurduktan sonra.
İrfan vursa senin dediğin doğru. Topu öbürkü vuruyor. İrfan vurmuyor ki topa.
Ya basma var abi orada. Adam ayakla basıyor ya. Topa vursun ya da vurmasın.
Bak güzel kardeşim anlatamıyorum ben sana bak. Bastıktan sonra bu ayak şey yapacak, öbürkü sol ayağını ne yapacak? Vurduktan sonra havadan mı beklesin ayağı? Sen geçen sene Galatasaray'la...
Ulan işinize geldiği gibi konuşuyorsunuz. Vallahi billahi işinize geldiği gibi
La vallahi billahi işime geldi gibi değil lan.
Kural o oğlum.
konuşuyorsunuz be.
Allah Allah. Satanım mı?
Kural o.
Geçen sene Galatasaray maçında adını Sivas'ta adamın ayağını kırıyordu. Yedli'nin evveli sene. Sen de hep tebrik ediyor bu arada.
Berabere kaldı herhalde.
Bundan hep tebrik ediyor bu arada Beşiktaş.
Ne yapayım abi, Beşiktaş'ı bizim rakibimiz Başakşehir.
Berabere kaldı.
<laughs> Konya, Trabzon. <laughs> Bizim rakiplerimiz olan.
Yeneli geçen tebrik ediyor. Bunların işi de zor ya. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Vallahi biz farkı açıyoruz. Biz farkı açıyoruz. Alttakiler düşünsün.
İşte o kötü, işte o kötü. Vallahi billahi o kötü. Yani Sivas'ın şuradan en kötü bir beraberlik alması lazım. Yatabare nasıl vuramıyor kafayı? Enji orada iki kişi bomboş gidiyorsun, oradan şut çekiyorsun geri zekalı ya. Ya diyecek bir şey yok. Tebrik ediyoruz Fenerbahçe'yi. Süper Chat'ten ve süper teşekkürden destekçilerimizin isimlerini yazıyoruz. Teşekkürlerinizi unutmayın. Şuralarda bir yerde olacak süper teşekkür. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Videoları görüşmek üzere.